Tiroid bezi boynunuzun ön tarafında yerleşmiş ufacık bir bez ama yaptığı iş açısından muazzam bir bez. Hemen hemen tüm fonksiyonlarınızda yeri var. Tiroid bezi boynunuzun ön tarafında yerleşmiş ufacık bir bez ama yaptığı iş açısından muazzam bir bez. Saçınızın uzamasından tırnağınızın kırılmasına, kalp ritminizden tuvalete çıkmanıza kadar aklınıza gelen hemen hemen tüm fonksiyonlarınızda yeri var. Az veya çok çalışması bazı semptomlara yol açabiliyor. Şöyle ki az çalıştığında vücudunuzda her şey yavaşlıyor. Halsizlik, yorgunluk, bağırsak hareketlerinde yavaşlama, kilo alımı gibi. Hızlı çalıştığında ise tam tersi her şey çok büyük bir hızla artıyor. Bu da çarpıntı, sinirlilik, ellerde terleme gibi. Onun için eğer bu tür yakınmalarınız varsa tiroid ile ilişkili olabileceğini hatırınızda tutun.
Ülkemizde de dünyada da tiroid hastalıkları yaygın. Bunun sebebi biraz coğrafi, biraz beslenme, belki biraz başka koşullar, ırsi nedenler olabiliyor ama ülkemizde endemik bir bölge tiroid hastalıkları için. Demet hocamızın bahsettiği gibi fonksiyonel hastalıkları olabilir. Tiroid bezinin hızlı veya yavaş çalıştığı hastalıkları olabilir ama bununla beraber tiroid kanserleri olabilir. Tiroidde yer kaplayıcı büyük nodüller olabilir. Bunlar da fonksiyonel problemlere veya fiziksel kusurlara yol açabilir. Nefes alma gibi, beslenme gibi fonksiyonlarımızda problem yaratabilir. O yüzden bizler tiroid fonksiyonlarını gördüğümüz kadar tiroidde saptanabilecek kitleleri de değerlendirmek durumundayız. O nedenle özellikle risk grubunda olan, ailesinde tiroid hastalıkları olan, genç yaşta radyasyon maruziyeti olan, böyle bir takım risk faktörleri olan hastalarımız başta olmak üzere tiroid fonksiyonlarının ve de tiroid bezinin en az bir kere görüntülenmesinin herhangi bir şüpheli durumda geç kalınmamasının önemli olduğunu düşünüyoruz.